Selam. Merhaba. Hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda hunharca yaptığım alışverişten bahsedeceğim. Bu arada işte mevsim değişimi falan filan derken bir de online açılan bir sürü alışveriş markası olduğu için ben de dayanamayıp o online şeyine, yani hangimiz dayanabiliyoruz ki? Bence iyi oldu bir yandan Zara'nın, Bershka'nın, yani Inditex grubunun online satışa girmesi ama bir yandan da bu benim cüzdanım için hiç hayırlı bir şey olmadı. İlk önce kozmetikle başlayacağım. Birkaç tane ayakkabı, birkaç tane üst parçası var. Bunlar böyle son bir haftada falan alınan şeyler değil, bayağı uzun süredir alınan şeyler olduğu için hani biraz fazla şey var gibi duruyor ama bilemedim. Hemen geçiyorum. Önce dediğim gibi kozmetikle başlayacağım. Onları çantanın içine koydum. Hemen göstermeye başlıyorum. Öncelikle bu fırçalardan bahsetmek istiyorum. Bu fırçalar Eklips'in fırçaları. Bu Bold Metal şeyin neydi? Real Techniques'in fırçalarının birebir aynılarını yapmışlar. Ama bunlar böyle metal falan değil. Bayağı plastik uçlu. Ve benim bu üçünün de şu kafa kısımları koptu ve ben bunları böyle tekrar şeyle, ne denir ona? Silikon tabancasıyla <laughs> tekrar yapıştırdım bunları. Daha sağlam oldular. Fırçalar gayet yumuşacık. Özellikle şu çok yumuşak bir fırça. Zaten bir pudra fırçası. Ben pudra için kullanıyorum bunu. Gayet güzel bir şekilde göz altlarım falan şey yapıyor. Göz altlarımı şöyle bir geçeyim üstünden. Güzel göz altlarımı falan da sabitleyebiliyorum. Bu allık fırçası. Bu da kontür fırçası. Bununla sert kontür yaptığım zaman çok güzel oluyor. Ve ben bununla dağıtıyorum onu. Ben seviyorum bu fırçaları. Güzel oldular bence. Bir de ucuz, çok ucuzlar. Yani 18 lira falan herhalde şu allık olan fırçası. Ve Real Techniques'in fırçaları 100 liranın üzerinde olduğu için yani bilmiyorum, güzel bir seçenek ama şuraları keşke kopmasalar. Neden bilmiyorum ama Watsons ve Gratis şu anda indirime girdiler herhangi bir sebep yokken. Ben de orada bu L'Oreal'in True Match'lerinden 2R 2C'yi aldım ama sanırım yanlış <laughs> aldım yine her zaman olduğu gibi. Çünkü bu pembe birazcık kalıyor yüzüme ama güzel bir şekilde dengeleyebiliyorum. Böyle işte bronzerla falan biraz dengeleyebiliyorum. Güzel, bunun kapatıcılığı yüksek bir fondöten. Bilmiyorum yani daha 2-3 kere falan kullanabildim zaten ama sevdim şimdiden. Yapısı falan gayet güzel bunun. Ve geliyoruz bunlara. Bu ikisi. Bunları zaten artık hepimiz yani Türkiye'ye geldiği için böyle bayağı bağırdık falan. Herkes söyledi Age Reminder geldi falan filan diye. Ben iki rengini de aldım çünkü tenime hangisinin uyacağını bilmiyorum. Çünkü testerları yok hiçbir şekilde. Nude olan rengi bana biraz koyu geldi. Light olan rengi şu anda göz altlarımda bu var. Ben sevdiğim, yapısı çok güzel. Dolmuyor çok fazla ama ya bir tık daha fazla örtücülük benim daha çok hoşuma gidebilirdi bu konuda. Yine de kullanışlı bir ürün ama şu sünger olayı bana biraz pis gibi geldi. Bilmiyorum, herkes öyle mi geliyor? Biraz pis gibi hissettim ama onun dışında bence gayet başarılı ikisi. Geçen ay Amerika'dan benim eski editörüm Betül Hanım geldi. Betül Bana gelirken getirmesini istediğim iki tane şey vardı. Biri bu L.A. Girl'ün Pro Concealer'larından turuncu olan rengi. Benim göz altlarım açık tenli olduğum için her ne kadar beni buğday tenli ilan etseler de kameranın ayarlarında ben bir tık daha şey yapıyorum. Ten rengimi bembeyaz olmasını bir yükselttiğim için birazcık böyle şey gibi olabilir ama gerçekten beyaz tenli bir insanım ve göz altlarım çok çabuk çöküyor. Özellikle uykusuz kaldığım zaman falan direkt böyle mosmor oluyor göz altlarım. Onun için bu L.A. Girl'ün Pro Concealer'ını istedim. Burada 25 lira vermek istemedim 3 dolarlık bir şeye. Sağ olsun o da bana onu getirdi. Bir de benim anlata anlata bitiremediğim, yıllardır yani benim için gerçekten dünyanın en güzel rimeli diyebileceğim bu Great Lash serisinden Lots of Lashes isimli bu rimel. Bu benim gerçekten hayatımın rimeli. Şöyle konik bir ucu var. Ben bundan daha önce bahsetmiştim size. Ben bu rimeli çok seviyorum. Yani 5 dolara alabileceğiniz en güzel rimel ama Avrupa'da bile yok. Sadece Amerika'da satılıyor. Nedenini hiç bilmiyorum. Şu anda kirpiklerimde o var ve çok güzel kıvırıyor. Çok güzel ayırıyor. Hiçbir şekilde yapıştırmıyor. Tek sorunu birazcık göz altlarına dökülme yapabiliyor. Ama onun dışında ne bileyim ben çok seviyorum bunu. Yani her Amerika'ya biri gittiği zaman mutlaka bundan istiyorum. Sizin de öyle bir ihtimaliniz olursa isteyin. Ben gidersem zaten böyle bir 30 tane falan alıp herkese dağıtmayı <laughs> düşünüyorum. Devam edecek olursam iki tane ruj var. Bu XP markası işte bayağı bir blogger, YouTuber tarafından denendi. 5 liraya ruj mu olur falan filan dendi. En sonunda böyle çok güzel olduğuna karar verdi herkes. Özellikle rujlarının. Ben de iki tane kendime edindim bundan. Bir tanesi bu kırmızı olanı. 07 matlarından aldım ben. 07'si. Bir tanesi de bu kaç 01 olanı. Böyle turuncumsu bir rengi var. Ben bayağı sevdim bunu. Kırmızı olanı da bu şekilde. Ben bayağı başarılı buldum renklerini. Yapıları yumuşak, sürümü kolay. Ben sevdim açıkçası. Yani 5 liraya ruj mu olur? İndirimdeyken Wet n Wild'ın rujlarını da 5 liraya alıyoruz. Yani mantık olarak aslında zehir sürmüyoruz dudağımıza. Bir sonraki rujum ise bu Golden Rose'un matte lipsticklerinden. Bu ne rengiymiş? 18 numaralı rengi. Nude bir ton. Bu şu anda dudağımdaki ruj. Bunu da çok sevdim. Kalem tıraşla açılması tek tek benim için eksisi bunun. Çünkü yanında bunu aldığım zaman mutlaka kalem tıraş taşımalıyım. Ama onun dışında bu da çok güzel. Bunu da çok sevdim. Bunu zaten alalı böyle bir iki hafta falan oluyor daha. Yine Golden Rose'dan bir ruj daha aldım. Bu da 22 numarası. Sanırım bu yeni çıkanlarından. Böyle kiremit tonlarında. Bir önceki rujun biraz daha koyusu gibi. Ben bunun yani Golden Rose'un mat rujlarını hepimiz çok seviyoruz. Ama dudağıma nemlendirmeden uyguladığım zaman, yani bunu tekrar sürdüğüm zaman, tazelediğim zaman gerçekten çok kötü böyle yanaklarım, yanaklarım değil, dudaklarımın şu kısımlarını böyle topaklanıyor. O yüzden sevmiyorum bunu ikinci defa sürmeyi ama bol bol nemlendirip sürüp sonra çıkartıp nemlendirip tekrar sürdüğüm zaman ancak düzgün duruyor benim dudağımda ya da ben öyle hissediyorum. Gelelim bu ikisine. Ben Benefit'in ürünlerini çok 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 seviyorum. Ama benim açıkçası bütçem için çok pahalı ürünler. İki tane çok istediğim ürün vardı. Bu Ka-Brow Bu arada kaşlarımı doldurmadım bugün. Çünkü biraz dökülmeye başladılar kaşlarım benim. Bunun sebebi bu değil kesinlikle. Kaşlarım biraz dökülmeye başladı ve ben almayı bıraktım kaşlarımı tekrar gürleşsin diye. Biraz kalın kullanmak istiyorum bu ara. Ama şu anki saç rengime de uyumlu olduğu için bu Benefit'in Ka-Brow'unu istedim. Erkek arkadaşım bunu bana Endonezya'dan dönerken getirmişti. Havaalanından almıştı. Ve bayağı güzel bir ürün. Bu 03 rengi bendeki. Bayağı seviyorum bunu. Şuradan şöyle çıkan bir şey olması da benim gayet hoşuma gidiyor. Bayağı bayağı seviyorum bunu. Ama bu ara sanırım kullandığım Wet n Wild'ın kaş maskarasını sanırım bozulmuş olabilir. Bilmiyorum. Onu sürdükçe kaşlarımın biraz döküldüğünü hissettiğim için biraz dinlensin diye kaşlarım hiçbir şey sürmüyorum. Sadece badem yağı sürüyorum birazcık kaşlarıma. O yüzden o görüntünün kusuruna bakmayın. Bir sonraki ise herkesin söylediği Benefit Hoola. Hoola'yı hepimiz biliyoruz. Çok güzel bir bronzer ve kontür yapmak için açık tenler özellikle çok güzel oluyor. O yüzden Benefit Hoola aldım. Hediye gibi sayılır gerçi. Alınmadı yani. Betül Hanım'ın getirdikleri aslında hediye. Biraz da hediyelerim olmuş oldu. Şimdi geliyorum bir tane ev eşyası. Bu ev eşyası demek bilmiyorum. Çok sevdim ben dekorasyon ürünü. Böyle bir şey aldım. Bunu ben şöyle çok güzel değil mi ya? Bunu ben Bershka'dan aldım. Yok, Stradivarius'tan almıştım. İnternetten alışveriş yaparken o gün için %20 indirim vardı. Ve ben de sipariş verdim bunu. Bunu ve bunu aldım oradan. Bu da bir çanta. Benim böyle küçük siyah bir çantaya ihtiyacım vardı. Ama bunun bu kadar küçük gözüktüğüne bakmayın. Dünyaları alıyor içine. Bu şekilde. İçinde bozuk para kalmış. Bir de şurada küçük bir bölmesi var. Bu çantanın fiyatını hatırlamıyorum ama linkini mutlaka aşağıya koyacağım. Ben çok beğendim bu çantayı. Bu da yanında böyle bir şey. Bunları ben Stradivarius'tan aldım. H&M'den ise böyle bir şey aldım. Bot aldım bu renk. Ama ben biraz buralarını mahvettim. Gidip temizlettirmem lazım. Bir kere giydim ve bu hale geldi. Uçları çok kötü oldu. Bu botları ben bayağı severek aldım. Küçük bir topu olması güzel. Siyah olması benim için çok önemli. Çünkü benim her gün giydiğim kıyafetin içerisinde mutlaka ve mutlaka siyah oluyor. Rahatlar. Böyle hani küçük bir topu olmasına rağmen rahatlar ki H&M'in ayakkabıları bazen çok rahatsız olabiliyor, vurabiliyor. Bunda öyle bir sorun yaşamadım. 37 numarasını almıştım. Ben bayağı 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 severek kullanıyorum şu anda bunları. Özellikle böyle mini eteklerin altında falan çok tatlı duruyor. Geliyorum Zara alışverişine. Zara'dan sadece tek bir parça ürün aldım. Çok giymeyeceğimi bildiğim halde aşık olup aldım. Yani gerçekten onu dersiniz ya, bunu ben evime koyacağım. Ben bunu giymeyecek olsam bile alacağım dediğim şeylerden bir tanesi bu. Böyle bir ayakkabı aldım. Ben bu ayakkabılara bayıldım. Aşık oldum. O kadar güzeller ki yani bilmiyorum. Bir tek bana mı öyle gözüküyor bunlar yoksa gerçekten çok güzeller.
Çok tatlı. Ayakta inanılmaz güzel duruyorlar. Bir de burası tam böyle bilekte olmadığı, biraz daha aşağıda olduğu için ayağınızda kesmiyor. O yüzden de çok güzel. Bunları Zara'dan aldım. Bunun da linki aşağıda olacak. Madem ayakkabıları gösteriyoruz, bir sonraki ayakkabıya geçiyorum. Bir markanın bayağı çakması olarak yapılmış. Marka Chloe galiba. Gülçin! Bu ayakkabıların gerçek markası neydi? Bu ayakkabıların gerçek markası neydi?
Togopulla.
Togopulla. Okey. Ev arkadaşınız Beymen'de çalışınca bunları biliyor tabii. <laughs> Togopulla markasının ayakkabısı, yani çok aşırı pahalı bu lüks markalar. Bunun ayakkabının modelinden bunlar. Daha hiç giymedim, hatta bu sabah kargodan geldi. Ben bunları Trendyol'da buldum. Trendyol'un Trendyol by Mila. Mila by Trendyol. Orada buldum. Bu tokalı olanlar ben çok beğendim. Hatta ev arkadaşıma da alacağız bunu. Sivri burunlu. Bayağı güzeller. Hani bayağı beğendim ben bunları ve fiyatları gayet uygundu. Bunun da linki tabii ki aşağıda olacak. Ama ben bunu 38 numara söyledim. Tek 38 numarası kalmıştı. Hani kalın çorapla falan giyerim diye düşünmüştüm. Ama bunun içi bayağı polarlı olduğu için zaten 38 numara benim ayağıma tam oldu. Normalde 37 giymeme rağmen. Çok beğenerek aldım bunu ve gerçekten çok güzel bir ayakkabı bence. Tamam, bitmek üzere, tamam. Sonra son böyle kıyafet parçalarımı göstereceğim. Bu üstümdeki çıt çıtlı body'yi aldım. Ben kışın çok üşüyen bir insanım ve bu benim belimi tutacak. <laughs> Kış aylarında üstüne bir kazak falan giyip. Bunu aldım. Bunu H&M'den aldım. Bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de H&M'den şöyle bir kazak aldım. Bol. Yarasa kolları var. Hani kolları böyle uzun gibi, hani dur çok aydınlanma. <laughs> Şöyle giyiyorsunuz. Kolları böyle biraz düşük, omuzları yok. Böyle bir kazak aldım. Ben bunu böyle nasıl diyeyim, kot, yüksek belli kot pantolonların içine böyle birazcık belinizi sokup giymeyi falan seviyorum. Bu böyle siyah bir kazak aldım, ince. Bunu artık böyle Beşiktaş pasajının önünden geçerken sürekli olarak görüyordum bunu. Alsam mı almasam mı, ay herkes giyer mi falan, en sonunda aldım dayanamayıp. Bu kadife parçalardan. Bunu Şemsi Paşa Paşa'dan. <laughs> Şemsi Paşa. Neydi? Sinan Paşa. Sinan Paşa pasajından aldım ben bunu. Beşiktaş'taki yani 10 liraydı. Hani almasam artık çok ayıp olurdu. Çünkü kumaşı falan çok güzel. Yani kadife zaten bu sene aşırı moda. O yüzden kadife bir parçam olsun istedim. Ucuza bulunca da. Çünkü seneye muhtemelen kadife tekrar moda olmayacak ve hani bir sürü kadife şeyle doldurmak yerine bir tane uygun parça, bir uygun fiyatlı bir parça aldım. O da bayağı iyi oldu. Bir tane tişört aldım. Bu çok güzel. Bunu aldım bir tane. Şey, yani Star Wars sevgim benim çok büyük bir sevgi. Bunun da buraları kadife. O yüzden modaya uygun olarak <laughs> bunu aldım. Bu da bayağı ucuzdu. Bunu 10 liraya aldım yine Sinan Paşa'dan. Bir tane de gömlek aldım. Bu da Sinan Paşa'dan yine. Aslında bir tane daha gömleğim var ama o kirli de. Onu gösteremiyorum ama çok güzel yeşil bir gömlek aldım. Onu Instagram'a falan fotoğraf atarım muhtemelen. Bu da böyle düz siyah.
Birazcık beli kısa, kolları normal, dümdüz siyah bir gömlek. Siyah gömleğe ihtiyacım vardı. Bende bir tane vardı ama şuralarında böyle torklar vardı. Metal bir parçası vardı. O yüzden ben de bunu aldım. Başka da bir şey kalmadı herhalde aldım. Yani aslında bunlar bana çok gibi geliyor ama aylardır işsiz olduğum için çok fazla bir şey alamıyordum. Şimdi işe başladım. Birazcık kendime hani bir şeyler yapayım, İşe başladım falan gibi şımartayım istedim. Ve dediğim gibi bunlar böyle bir 2 aylık süreçte alınan şeyler. Özellikle kozmetik ürünler 2 aylık süreçte alınan şeyler. Online alışverişin açılması da pek hoşuma gitmedi değil yani. Hani bilmiyorum, muhtemelen cüzdanım bu konuda biraz daha zarar görecek. Ama yeni işe başladım. Bu konuda da bir videoda bahsettim. Soru cevap videosunda bahsettim. Ona linkine şuradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Öyle işte. Bitti. Bu kadar şey aldım. Hani görmek ister misiniz diye Snapchat'te sormuştum. Ayrıca beni Snapchat'tan takip edin. <laughs> Snapchat'te sormuştum görmek ister misiniz diye. Görmek isteriz dediniz. Ben de sizinle paylaştım. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bana bir sorunuz varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bana Instagram, Snapchat ve mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, bunları unuttum. Neyse. Meral Saatçi'nin küpeleri inanılmaz güzel. Zaten buradan gösteremezmişim. Instagram'a atayım ben artık. Meral Saatçi'nin takıları, tasarımları inanılmaz başarılı. Kesinlikle ona da bir bakın. Para geldiği cep bank. Para geldiği cep bank. Kaşlarım böyle biliyorum çok sıkıntılı oldu ama yani ne yapayım? Kaşsız mı kalayım? Allah korusun. Çok acıktım. Hemen bir şeyler yiyeceğim. Ev arkadaşım ıslak kek yaptı. Onu yemeye gidiyorum. Hoşçakalın.